Demir'e verdiği bilgiler için deniz salyası nasıl temizleniyor, bununla ilgili elindeki bilgileri bize gözlemlerle beraber anlattı. Şimdi Kanal İstanbul, Marmara Denizi, müsilaj meselesi, bunları iç içe konuşacağız. Bizimle beraber İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı ve Çevre Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi'nden Sedat Durel var. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İyi günler.
Sağ olun. Şimdi Sayın Bakan'ın müsilajı temizler Kanal İstanbul görüşünü paylaşmasının peşinden biz bu konuya eğilmek istedik. Mustafa Bey, bununla ilgili elinizdeki bilgileri paylaşır mısınız? Bu bilimsel bir çalışmanın sonucu mudur Bakan Bey'in açıklaması?
Efendim şöyle bir şey Afşin abi, çok teşekkür ederim. Ben şimdi 42 yıllık bir ulaştırma hocasıyım. Teorik, pratik birçok proje imza atmış bir kişiyim. Ben yani başka bir konuya dikkat çekeceğim önce. Şu anda 15 yılda Boğaz geçişinde %73'lük bir artış olmuş. 2005'te İstanbul Boğazı'ndan 334 milyon ton yük geçerken bu daha fazla kıymetli zamanınızı almadan hemen 2020'ye geçeyim. 2020'de 457 milyon tona ulaşmış. Bu 2005'e göre kıyaslandığında %73'lük bir artış var. Ve çok ilginç bir şey daha var. Bunun içerisindeki tehlikeli ve patlayıcı madde taşımaları da çok büyük bir yer tutuyor. Dolayısıyla şu anda ben şuna dikkat çekiyorum. Yani Boğaz'da bir muazzam bir trafik var. Dolayısıyla bu trafiğin geleceğe yönelik de artışlarını söylüyorum. Şimdi 2030'da 65 bine, 2050'de bir projeksiyon yaptığımızda 95 bine, 2070'te de 115 bine çıkacağını görüyoruz. Şimdi ne olacak peki? Burada hem tehlikeli madde var hem bu var. Boğaz'ın kapasitesi 25 bin. Peki bu Boğaz aynı zamanda çok zor bir su yolu. Çok keskin dönüşler var. Alt üst akıntılar var, rüzgar var. Sonuç itibariyle ben bugünkü tartışmayı anlamakta zorluk çekiyorum 42 yıllık bir hoca olarak. Şimdi bir an için düşünün ki Afşin Hanım, siz bizi 10 yıl 15 yıl sonra programa davet ettiniz. Hani bugün nasıl trafikte yapıyorsunuz? Orada Halıcıoğlu'nda kameralarınız çıkıyor. Trafik tıkandı. Zorlamalı bir akım. Bir boğaz çekmeyecek bu trafiği. Boğazın çekmemesi bir tarafa, o zaman Zeytinburnu'na kadar hatta Çanakkale'ye doğru uzanan kuyrukları göstereceksiniz. Bir taraftan denizi kirletecek bu gemiler. Bir taraftan da bu emisyon vereceği tarihi yarımadaya vereceği zararı bir düşünün. Bunun yapacağı tahribatı düşünün. En iyi şartlarda hani bir kaza olmadığını düşünelim. Bu arada tabii ki geçmişte yaşanan kazaları göz önüne almak lazım. Her sene bir 10-15 tane kaza oluyor. Geçen bir kılavuzun, bir değerli kaptanımızın sayesinde son bir haftada 2 kaza önlendi. Ya ben şu anda burada yani çok inanın zorluk çekiyorum. Demek ki bir kaza riski var.
Artış sayılarını veriyorum. Geçen ay itibariyle ben bunları rakamlarla bilimsel konuşuyorum. Geçen ay itibariyle, yani Mayıs ayı itibariyle 14 milyon ton tehlikeli madde geçmiş. Peki biz bir yolda mesela 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nü yaptık. Yol tıkandı, ne yaptı? Bir köprü daha yapalım dedik. Talepler artıyor. Ekonomi acayip canlandıkça yeni yollar yapıyoruz. Ben şimdi size çok önemli bir rakam daha veriyorum. Dünyada denizden 12 milyar ton yük taşınıyor. Bunun karşılığı 17 trilyon dolar. Yani bu ne demek? 50 bin tane gemi 20 bin liman arasında götürüp getiriyor. Peki Türkiye'de buradaki potansiyeli Karadeniz ve Akdeniz'den dolayı %25'lik bir potansiyele sahip. Şimdi ben burada bu kadar UNESCO'nun korumaya aldığı İstanbul Boğazı'nı, göz bebeğimiz Boğazı, etrafında yalıları, tarihi yarımadası, bu riske karşılık ben ne gelir elde ediyorum burada geçiyor? Bu kadar insanların can ve mal güvenliği tehlikede. Bir normal, Afşin Hanım şurayı bir toparlayayım.
Mustafa Bey, Kanal İstanbul'un yapılmasını
Sadece bir ufak bir vergi. Yani bu da 150 milyon dolar civarında.
Mustafa Bey şöyle, affedin lütfen çünkü tartışmanın eksenini doğru kurmak zorundayım.
Bir süreç Evet. Tabii estağfurullah.
O da şu: Kanal İstanbul'un yapılmasını destekleyenlerin ekonomik argümanları, Boğaz'ın trafik yüküyle ilgili argümanlar, kaza riskiyle argümanlar ayrı bir konu.
Tabii. Kaza riski. Evet.
Sayın Bakan'ın Kanal İstanbul'un Marmara'daki deniz salyasını bitireceğini öne sürmesi üzerine biz konuşmak istedik. Dolayısıyla Sayın Bakan'ın ifadelerini ben tekrar hatırlatayım. Siz aradaki bağlantıyı kurmamıza kendi bakış açınızdan yardımcı olursanız ben memnun olurum. Diyor ki Karadeniz Marmara'ya göre çok daha temiz. Kanal İstanbul yapıldığında Karadeniz'e akan nehirlerin Marmara'ya karışması söz konusu. Bu da Marmara'daki su kalitesini artırıp deniz salyasını bitirecek. Dolayısıyla Sayın Bakan'ın argümanı sizin bizimle şu anda paylaştığınız trafikle ekonomik argümanla ilgili değil. Müsilajı temizlemek için Kanal İstanbul projesinin faydalı olacağını öne sürüyor.
Efendim şöyle burada
Ben de size bu konuda bir bilimsel çalışmam var. Bakanın bu argümanına nasıl baktığınızı değerlendirmenizi rica ettim.
ya tam ben de tam tersini aynı şekilde yine sizin kanalınızda Sayın Fatih Ataylı'nın programında bir çevre profesörü hocamızla beraber katıldığımız programda hocamız da bu şeyi Marmara'yı ölü deniz haline getirecek dedi.
Sonra da Sedat Bey'e geçeyim.
Yani aynen o açıklamaları yaptı. Hocamızın ismini de isterseniz veririz. Neden? Karadeniz'deki kirliliği Marmara'ya taşıyıp ölü deniz haline getirecek. Peki şimdi ben o hocamıza da sesleniyorum. Şu anda Kanal İstanbul mu yapıldı, bu durumu gördük. Netice itibariyle karşılaştırma yapacak olursa bir tarafta İstanbul Boğazı var. En dar yeri 700 metre. Buradan daha fazla hacimde bir su geliyor.
Kanal İstanbul'u ona karşılaştırdığımız zaman 45 kilometre uzunluğunda, en fazla taban genişliği 275, 300, yani hacim olarak çok çok altında. Dolayısıyla yani Kanal İstanbul'un müsilaj konusunda artısını eksisini ben tartışmam yani burada. Burada ben başka yani konularını tartışırım.
Heh, tamam peki.
Yani o yönde bir de çevre profesörleri, kimya profesörlerinin bu yönde değerlendirmesi daha uygun olur.
Tamam peki.
Ama sadece matematiksel bir bilimsel bakışla yani iki tarafta da iki daha önceki hocanın söylediği de burada Sayın Bakanımızın açıklamasında da mutlaka o yöndeki bir bilim insanlarının bir verileri vardır. O değerlendirmeye girmem, hacim olarak çok farklı çünkü.
Teşekkür ediyorum. Sedat Bey, buyurunuz. Sayın Bakan'ın açıklamasına yönelik görüşünüz nedir?
Çok sağ olun Afşin Hanım. Ben başka şeylerden bahsetmeyeceğim. Çünkü sorunuz çok net. Doğrudan doğruya sorunuzla ilgilenmeye çalışacağım. Ya öncelikle hani bir arıtım ya da bir kirlilikle mücadele durumu söz konusuysa bütün evrensel olarak bilinen bizim meslek disiplinimizin de doğrudan doğruya ele aldığı bir şey vardır. Yani seyreltmek bir kirliliğe çözüm olamaz. Diyelim ki bakanın argümanı çok doğru ve Karadeniz pırıl pırıl bir yer ki bu son derece de şaibeli bir şey. Karadeniz suyuyla Marmara'yı temizliyor olmak yani bilimsel olarak biraz şeye benzeyen bir şey. Alacağız elimize hortumları, Marmara'yı pırıl pırıl yapacağız, onu yıkayacağız demekle aslında eşdeğer olan bir şey. Dolayısıyla bunu bu şekilde ele almak çok doğru değil. İkincisi ve çok daha problemli olan noktası da şu. Marmara dünyanın en genç denizlerinden birisi. Son derece de özgün bir hidrolik yapısı var. Yani Marmara'nın dibinden bir akıntı, klasik konuşuyoruz işte şeye doğru, Karadeniz'e doğru gidiyor ve yüzeyinden akıntı da Ege'ye doğru gidiyor. Şimdi Marmara'daki aslında yanlış atık su yönetim politikasından ötürü Marmara'nın dibi yoğun bir kirlilikle karşı karşıya. Bunu hepimiz biliyoruz. Müsilaja sebep olan şey de bu aslında. Yanlış atık su yönetimi vesairesi. Buna girmeden yine sadece kanalla konuşacak olursak, siz yeni bir kanal açtıktan sonra mesela bugünkü hidrolik yapısıyla Marmara'nın o dibindeki akıntı işte ortalama 7 yıl içerisinde Karadeniz'e ulaşabiliyor. Yani o kirlilik oraya gidiyor gibi bir hesap var.
Sedat Bey affedin, ben sizden bir şey rica edebilir miyim? Şöyle ki bu konuda bilimle yürümemiz çok önemli.
Tabii.
Çünkü o bizim denizimiz ve bize emanet. Hepimiz böyle manzarasını görünce hele İstanbullular bilir, apayrı bir anlamı vardır bizim için. Dolayısıyla ben Marmara'nın kıyısında oturanların işleri ne olursa olsun, bilim insanı olsunlar olmasınlar, rahat anlamalarını, takip etmelerini istiyorum. O yüzden terminolojik değil ama hepimizin rahat bağlantı kurabileceği şekilde anlatırsanız da sevinirim. Şöyle ilerlersek de mutlu olurum. Burada iki şeyden bahsediyoruz biz. Bir, müsilaj neden var, neden oluşuyor, sebeplerine. İki, Sayın Bakan'ın açıklaması üzerine Kanal İstanbul projesinin çevresel etkileri ve müsilajla olası bağlantısı. Dolayısıyla bize önce müsilaj neden oluşuyor, sonra da kanalla ilgili bağlantısı ne olabilir? Buna dair görüşlerinizi anlatırsanız çok sevinirim.
Hala çok kısaca söyleyecek olursak müsilaja sebep olan şey ne? Aslında Marmara Denizi'nin içerisindeki kimi tek hücreli canlıların anormal derecede üreyebilmesi.
Bunun üremesine sebep olan şey ne? Birincisi Marmara Denizi'nin içerisindeki organik yük ki biz buna aslında kirlilik diyebiliriz. Bütün Marmara Denizi'nin etrafındaki belli şehirler, işte İstanbul, Tekirdağ, kısmen Çanakkale, Yalova, Bursa, Bursa bir kısmı, işte sanayi yükleri vesaire Marmara'ya derin deniz deşarjıyla birlikte şeye gönderiliyor. Nedir ismi? Buradaki atık suları mesela İstanbul'da sadece %65'i yalnızca ön arıtmadan geçiyor. Ön arıtma da şu demektir, yani İstanbul'daki sistemden bahsediyorum. Yalnızca bir ızgara sisteminden geçiriliyor atık sular. Üzerindeki temel katı maddeler, yani yabancı maddeler şey yapılıyor, ayrıştırılıyor ve Marmara'nın dibine veriliyor. Niye dibine veriliyor? Buradan işte dip akıntısıyla birlikte Karadeniz'e gider, biz bu kirlilikten kurtuluruz diye düşünüyor. Bir tip bant sistemi muamelesi yapılıyor Marmara'nın dibine. Şimdi bu aslında yanlış bir şey. Tam az önce bıraktığım şey neydi? Dip akıntısı 7 yıl kadar bile durabiliyor Marmara'nın içerisinde demiştim. Başka hesapları da var ama bu aslında Marmara'nın dipten başlayan bir kirlilikle karşı karşıya kaldığı anlamına gelir. Müsilajın temel şeyi de bu, oluşum sebebi de bu ve biz bunu yıllardır görebiliyoruz. Yani işte 1980'lerin sonundan beri bunun olabileceğini ifade eden, açıklayan bir sürü rapor var. Eğer bu sorunuza yanıt verebildiysem Kanal İstanbul buna nasıl etki eder argümanında diyelim ki Karadeniz çok temiz bir deniz ki bunu da çok da kolayca iddia edebilecek argüman da elimizde yok bence. Ama yine de Karadeniz temizse bile buradan yeni bir yer açıp da burayı temizliyor olduğunu iddia etmek çok bilimle uygun bir argüman değil. Çünkü Marmara'nın dibinde bir kirlilik var. Ayrıca buradaki hidrolik yapıyı siz değiştirirseniz, az önce ifade ettiğim dip akıntısı, yüzey akıntısı vesaire dediğim şeylerde de bir değişikliğe sebep olabilirsiniz. Ve bütün o derin deniz deşarjıyla verilen, zaten Marmara'nın dibini kirleten o atık sularında nereye gideceğini doğru şekilde ifade edemezsiniz, öngöremezsiniz. Ya da bununla ilgili ortada en azından ÇED raporunun vesairesinin içerisinde de herhangi bir argüman yok. Dolayısıyla kök sebep Marmara'ya verilen, arıtılmadan verilen sulardır. Ve siz eğer Marmara'yı temizlemek istiyorsanız doğrudan doğruya bu atık su arıtma tesislerini üçüncü sisteme almanız gerekir. Ki Kanal İstanbul gibi büyük bir projeye harcanacak para yerine buradaki tüm ön arıtma tesislerini ileri biyolojik arıtma tesisleri haline kolaylıkla getirebilirsiniz de. Dolayısıyla hani net olarak söylemek
Teşekkür ediyorum.
Afşin Hanım bak.
gerekirse böyle bir sonucu olmaz.
Afşin Hanım bir.
Teşekkür ediyorum.
Afşin Hanım.
Kusura bakmayın, uzak bağlantıda ses birbirinin üstüne gelince anlaşılmıyor.
Evet.
Sedat Bey teşekkür ederim. Mustafa Bey size döneceğim. Sedat Bey'in de bir cümlesinden devam etmeyi rica edeceğim.
Tamam.
Kanala harcanacak parayla arıtma tesislerini modernize edelim. Denizin kirliliğini bu şekilde önleyelim.
Ya şimdi bunlar acayip karışıyor ya. Ben çok rahatsız olduğum şey şu. Hemen şunun altını çizeyim. Ben 42 yıllık bilim tecrübemden bir inşaat mühendisi, bir ulaştırma profesörü olarak konuşuyorum. Ya kanal Ayrı bir iş. Bugünkü denizde yaşadığımız kirlilik ayrı iş. Bunları birbiriyle karşılaştırmak, biri birinin çözümü, biri birinin nedeni görmemek lazım. Şu anda biz İstanbul'da Marmara Denizi'ndeki bu kirliliği yapmamızın bir yolu var. Buradaki biyolojik arıtmayı, bütün ön arıtmaları biyolojik arıtmaya çevirmemiz lazım. Hiçbir yani evsel ve sanayi atığını arıtmadan vermememiz lazım. Sonuç itibariyle geçmişten bu zamana birçok arıtma tesisleri yapılmış. Bugünden sonra da yapılacak. Çevre Bakanlığı'yla belediyeler bir araya gelmiş, bir çalışma başlatmışlar. Karadeniz'i kirleten Tuna Nehri başta, onunla ilgili önemli adımlar atılmış. Yani bizim buradaki hep tartışma ayrı bir yere gidiyor. Ya orada değerli hocam Sedat Bey, o parayı buraya harcayalım. O zaman okulları kapatalım mesela, oradaki parayı başka bir yere harcayalım. Hepsinin yeri ayrı. Türkiye çok gelişen, son derece coğrafi konumu büyük olan, son derece bu artan ticarette, lojistikte coğrafi konumundan dolayı önemli paya sahip. Önemli olan bütün hepsini beraber yapıp ülkemizin bu projelerden milletimize gerekli faydaları sağlamak lazım. Ekonomik açıdan, stratejik açıdan, güvenlik açısından. Yani işte buradaki parayı, bu ülke güçlü bir ülke, oradaki arıtmayı da yapar. Öbür projelerde fayda maliyet yapar. Bunların hepsinin bir fizibilite raporları vardır. Bunların bir finans yöntemleri vardır. Kamu kaynağıyla yapılmaz. Türkiye'de hemen bu tartışmalar yapılınca aklıma kendi alanımdaki projeler geliyor. İstanbul Havalimanı yapılmış, ona itirazlar olmuş. Ta ben İstanbul Teknik Üniversitesi'nde öğrenciyken 15 Temmuz bugünkü adıyla köprüye itirazlar olmuş. Ya bu projelere itiraz etme yerine burada bilimi, tekniği, fizibiliteyi, bunun getireceği faydaları, fayda maliyetleri, bunların zaten incelenip bir özel finansman yöntemiyle de yapılacağına göre alan eğer bir yap işlet devret gibi bir takım yöntemler kullanacaksak bu işleri alan kişiler de bunlara bakarak alırlar. Yani ben şu anda Sayın Bakan'ın açıklamasıyla müsilajı bitirecek, bitirmeyecek o yönde onun muhakkak ki bir bakan olarak bu yöndeki o bilim insanlarının verdiği bilgi varsa en doğrusu kendisinin açıklaması, ama ben olaya yani müsilajı bitirip bitirmemesi değil, ikisini ayrı bir proje olarak görüyorum. Çok çok farklı şeyler birbirinden. Birinin kaynağıyla öbürünün kaynağını karşılaştırmamak, karıştırmamak lazım.
Mustafa Bey, ben şey merak ettim. Sizin alanınızla ilgili, birebir sizin alanınızla ilgili ben merak ettim.
Evet, buyur. Evet.
Şimdi kanalın ilk kazma vurulacak, onun tarihi verildi. İşte 7 yıla yakın bir süre bir inşaat, 1,5 yılı bir ön çalışma olacak.
Evet.
Ben şunu merak ediyorum. Şimdi Karadeniz, Marmara. Marmara bugün müsilajla görmüş olduğumuz, daha doğrusu gözümüze denizin getirip önümüze koyduğu bir sorun yaşıyor.
Bir gerçek. Gerçek.
Evet ve geçmişi var. Yani ben burada tamamen veri üzerinden, Türkiye'de her şey siyasallaştırılıyor.
Tabii.
Bundan bahsetmiyorum.
Maalesef, maalesef.
Yani yaşadığımız şeyi anlamak gayretiyle soruyorum. İnanın o yüzden de kendi alanlarınızdan destek vermenizi arzu ediyorum.
Şimdi Marmara'nın yaşadığı kirlilik bugün bu görüntülerle şu anda da ekranda zaten gözümüzün önünde. Bunun geçmişi var. Ya İstanbullular, Marmara Denizi çevresinde yaşayanlar uzun süredir yapması gerekeni yapmamış, denize göstermesi gereken hürmeti göstermemişler. Biz de bu haldeyiz. Tamam, şimdi bunu bir kenara koyduk. Bunun üzerine kanal gibi büyük bir proje planlandığı zaman bunun çevreye olumlu ve olumsuz etkileri nasıl değerlendirilir? Kanal için nasıl yapıldı biliyorum, ÇED raporundan bahsedeceksiniz ama o da eleştirildi biliyorsunuz. Çok hızlı gündeme geldiği için ÇED raporu. Ve bugün böyle bir sorunlu, çevresel açıdan sorun yaşayan bir denizle ilgili bir projede ne gözetilmesi gerekir? Şu anda bunlara çalışan bilim insanları neleri gözetiyorlar? Herkes bilmeyebilir bunları haliyle gündelik yaşamımızda.
Tabii tabii. Ya çok kadar güzel.
Bize bilgi verirseniz sevinirim. Sonra da Sedat Bey soracağım aynısını.
Ya çok güzel.
Ne gözetilmeli diye burada.
Ya çok güzel soruyorsunuz. Ben de mesela hemen CV'me baktığımda bir 8 yıl milletvekili yapmış ama asla hiçbir televizyon programında uzman görüşü olarak çağrılırım. Hiç siyaseti karıştırma. Ben de bu projeyle ilgili baktığım zaman benim burada çalışan kendi öğrencilerim, bugün profesör olmuş çalışanlar. Ben de geçmiş dönem, yani bir önceki dönem vekil olduğum için bu projelerin bizzat içerisinde olan bir bilim insanı olamayabilirim ama ben bu raporları aldım, tek tek okudum. ÇED raporunu okudum. Bakıyorum yani inşaat mühendisi olarak da bu yönde büyük bir avantaja sahibim. Çünkü inşaat mühendisliği alanda da değerlendirme yapılmış. Ulaştırma, geoteknik, hidroloji mesela çok önemli. Jeoloji, jeofizik, deprem, işletme, endüstri, maden mühendisliği, hidrojeoloji, kimya, gemi, su ürünleri, deniz bilimleri, biyolog, jeolog, ziraat mühendisi, ekonomik, hukuk çalışmış. Bu çok sayıda üniversiteden 200 bilim insanı bir rapor hazırlanmış. Bunun üzerine hareket edilmiş. Bunun yetinmemiş, ÇED raporu hazırlanmış. Burada ilana çıkmış, itirazlar alınmış. Ben şimdi bir itirazlara baktığım zaman mesela o itirazları rahatlıkla burada bir bilginiz olduğu zaman zaten o itirazın doğru olup olmadığını görüyorsun. Ben şunu beklerim. Karşı görüşte olanların ya bir tane diyecek ki tam hakikaten ya bilimsel olarak bunu gözden kaçırdık demesi lazım. Ne diyor? Terkos Gölü'nü kirletecek diyor. Ya Terkos Gölü ile kanalın arasında kod farkı var. Yer çekimi kanunu ters mi çalıştıracak? Sonuçta diyor ki orada deprem açısından diyor. Depremde orada bir diri fay yok. Alıyorum, bakıyorum, inceliyorum, haritalara bakıyorum, mobil uygulamalara bakıyorum. Bu konudaki çok yetkin bilim insanlarının açıklamasına bakıyorum. Bir kafa karışıklığı oluşturuyor.
Peki.
Halbuki ben buradan şunu seslenmek isterim. Benim inşaat mühendisi olarak iki konuyu çok önemsiyorum. Bir, deprem, olası deprem. İkincisi de şu anda Covid'le İstanbul'a günde ilave edilen en az 350 bin özel araçla yaşadığımız trafik kaosu. Peki yıkılacak binaları Büyükşehir Belediyesi en yani yıkılacak, çok büyük hasar görecek binaları açıklıyor. Çevre Bakanlığımız açıklıyor.
Evet. Mustafa Bey affedin, ben çevre etkisine programın çerçevesi sebebiyle gelmek istiyorum.
Şimdi bunları iki cümleyle bir rezerv alandan bu insan
Yani kanalda uluslararası hukuku bile konuşmamız gerekiyor.
kanalın çevre açısından
Oralara gitmeyelim. Vakit dar, çevresel açıdan ne değerlendirme yapılıyor?
Kanalın çevre açısından getireceği bir olumsuzluğu bu raporların ışığında, bilimin ışığında ben bunu göremiyorum. Mesela değerli Sedat Bey çevre mühendisi, Çevre Mühendisi Odası Başkanı desin ki kanal şu manada çevre kirliliği getirecek, ben ona cevap veririm. Yani demek istediğim bir çevre açısından burada karşılaşılan bilim insanlarının incelediği ÇED raporunda ortaya konulan gelen itirazlara göre verilen cevaplar, bunların hepsinde bu bilgiye sahibim. Böyle bu şu kalınlıkta notlarım var. Ben şu anda bile size en az 50-60 sayfalık bir notlar etrafımda konuşuyorum, ezbere konuşmuyorum. Bunlar denilirse ki, yani mesela deseler ki burada deprem, diri fay var, böyle bir şey yok. Buraya dışarıdan nüfus getirilecek dese asla buna itiraz ederim. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza da derim ki efendim burada bu İstanbul'un en önemli sorunu trafik problemi.
Evet.
Burada bir bakıyorum 250 bin oturan insan var. Hiç bu gözden kaçıyor.
Peki.
Bunlar çok çöküntü alanda oturuyor. Diğer taraftan taşınacak nüfusu eklediğimiz zaman bir 500 binlik bir nüfus oluşuyor.
Peki.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın 1/100 binlik planına bakıyorum. Ben mi kaçırıyorum diyorum. Donatı alanlarına bakıyorum. İstihdam alanına bakıyorum. En fazla trafiği oluşturan ev iş trafiği, ev okul trafiği kendi içinde dengelenmiş. Köprülerden bu geçişteki trafiği niye yaşıyoruz? Bir tarafta konut fazla, öbür tarafta iş yeri fazla. Kendi içerisinde dengelenmiş. Deprem açısından bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. Getirilen bütün soruları daha önce sorulan 10-15 sorunun cevabına bakıyoruz. Kendim bunu cevaplıyorum.
Peki.
Diğer hocalarımıza soruyorum.
Mustafa Bey çok teşekkür ederim ve beni lütfen affedin. Benim en rahatsız olduğum şey konuğumun sözünü kesmek ama şu açıdan müdahale etmek durumundayım.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Kanal İstanbul projesinin genel değerlendirmesini konuşmuyoruz. Vaktimiz dar, kanalın çevreyle olan ilişkisini konuşuyoruz. Ben de o eksene çekmek arzusuyla size söyleyeyim.
Ya tamam. Ben o zaman bir cümle sizden rica edeyim.
Son cümlenizi alayım, sonra Sedat Bey de değerlendirsin.
Bir cümle bir rica edeyim. Ya bu müsilaj konusuyla kanalı Sayın Bakanımız açıklama yapmış olabilir. Bakana sorulur ki siz bunu niye dediniz? Bunun bilimsel şey. Onu bakanımız açıklar. Ama bunun bu müsilajla kanalı bir alakası yok. İkisini ayrı bir şey olarak görmek lazım.
Değerlendirmek lazım. Tamam.
Ama Kanal İstanbul burada müsilaja daha fazla yol açar mı bunun gibi çevre sorununa? Böyle bir çevre sorununa yol açmayacağını söylüyorum. Tam tersini de daha önceki çok değerli bir hocamız, çok sayıda H indeksi çok yüksek olan hocamız daha bu kanal yokken bu durumu söylüyordu. Kanal olursa müsilaja benzer durumlar açıklıyordu. Şimdi ben o hocama buradan soruyorum.
Peki.
Hocam bu kanal yokken nasıl oldu bir durum?
Peki.
Bunu bize bir 84 milyona bilimsel olarak aydınlatır mısınız? Yanlış bilgi vermememiz lazım. Bu çok önemli.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey.
Bilim insanı görevi.
Sedat Durel, buyurunuz. Rejiden bir dakika ekstra rica ediyorum. Sedat Bey'e bir dakika vermem uygun olmaz çünkü.
Ya sizin sorunuza hızlı yanıt vermeye çalışacağım. Yani çevre deyince aklımıza çok basitleştiriyorum. Yani daha uzun anlatmak gerekiyor ama hava, su, toprak diye inceleyelim isterseniz biz bu projeyi.
Mesela ilk önce havayla başlayalım. Ya İstanbul'un biz yeni Türkiye hava kalitesi raporunu yayınladık. İstanbul'un hava kalitesi pek çok parametreye göre oldukça kötü durumda. Neredeyse İstanbul nüfusunun tamamı, hatta neredeyse de geçiyorum, pek çok parametreye göre tamamı şu anda zehirli hava soluyor. Ya eğer siz Kanal İstanbul gibi büyük bir projeyi yapacaksanız, kuzeyden güneye yarayacaksanız bunun hafriyatı, taşıması vesaire İstanbul'un havasına daha büyük bir zarar verecektir. Aynı zamanda İstanbul'un kuzeyi ormanlık bir alandır, kuzey ormanlarıdır. Orası bizim akciğerimiz. Gelen rüzgarlar sayesinde, kuzeyden gelen rüzgarlar sayesinde İstanbul'un havası nispeten temizlenir. Siz buralara da zarar verirseniz kanalın başlı başına yaratacağı büyük bir problemle karşı karşıya kalırsınız. O hafriyatın taşınmasına kullanılacak patlayıcıları vesaireyi koyduğunuz zaman, hocamız ulaşımcı bilir o da, ya şey için hafriyat kamyon konvoyları vesaire yapmanız gerekir. Bunların yaratacağı kirliliği de hesap edin ki lütfen şunu unutmayın. Şu an İstanbul nüfusunun tamamı ama tamamı uluslararası kriterlere göre zaten zehir soluyor. Bunu da daha kötü bir hale getireceksiniz. Bu somut bilinen bir şey. İkincisi suya geçecek olursak hocamız Terkos'tan bahsetti. Buna çok girmeyeceğim şimdilik ama İstanbul'un su kaynakları oldukça kısıtlı fakat hala kendine yeter ve kanalın kendisi Sazlıdere'den geçiyor. Burası bizim göz bebeğimiz gibi korumamız gereken bir yer ve İstanbul su varlıklarının %5.2'sini vesaireyi tekabül edebilecek bir yer. Bizim burayı iyileştirip güçlendirmemiz gerekirken bir de burayı kaybetmemiz başlı başına bir problem. Bölgedeki işte biyoçeşitliliği, bitkileri, hayvanları vesaire hepsinden atlarsak bile bununla karşı karşıya kalıyoruz. İstanbul'un su sorunu da dışarıdan su taşıyarak çözmekten bahsediyorlar ki bu da oldukça problemli bir şey ve maliyetli bir şey de. İSKİ'nin şu andaki zaten temel gideri elektrik faturalarının %47'si ham su pompalamaktan gidiyor. Siz İstanbul içindeki su kaynaklarını pompalarken %47 tüm faturaların kendisi %47'si buysa siz Melen'den, hatta dönemin bakanı Veysel Eroğlu'na göre zaten ikinci derecede sanayi kirlilik yüküne sahip olan Sakarya Nehri'nden İstanbul'a su taşıyacaksanız hem kalitesiz su getirirsiniz İstanbul'a hem de maliyeti de arttırırsınız. Tüm dünya bunları korumaya çalışırken, su havzalarını göz bebeği gibi bakarken bizim su havzalarına baskıda bulunmamız zaten bana çok açıkçası çevreci veya çok akla uygun bir şey olarak da gelmiyor. Bu özellikle dikkat edilmesi gereken bir şey. Toprak olarak bakacaksak da İstanbul'un son verimli yerleri bunlar.
Evet.
Tüm dünya mega kentlerinde, hemen tamamlıyorum, özür dilerim. Bunlara çok büyük bir özen gösterirken biz bunları yine kaybetmiş olacağız ki bu da oldukça olumsuz bir şey. Yani çevreye olan 3 parametreyle etkisinin çok açık olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.
Afşin Hanım bir cevap hakkı bu. Afşin Hanım bir cevap hakkı bu.
Mustafa Bey, vaktim bittiği için rejiden de ekstra alamadığım için affınızı rica edeceğim.
15 saniye yalnız, yani yoksa bir hocam, çevre başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Peki.
Yani burada suyla ilgili yapılan bu konuda Türkiye'nin uzman kuruluşu kim? DSİ'nin raporu var. Sazlıdere'de ne kadarlık bir su kaybı var?
Peki.
O bölgeden oluşturulacak yeni su kaynağı, Melen'den getirilecek. Ben de onlara girmek istemiyorum. Hafriyat konusu çok önemli. Ya biz bir yıl bir toprak dersi görürdük.
Peki.
O kendi içerisinde o bölgede dengeleniyor. Yani bunu belirtmem lazım. Özetle yani şimdi hocam bana cevap verecek.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben rica ediyorum karşı olan görüşteki kişilerin şu raporları bir okusalar. Biz belki anlamamışız.
Çok teşekkür ediyorum.
Kaç var.
Bu uyarıyı yaptınız.
Bunun gitsek 84 milyona daha faydalı olur diyor.
Çok teşekkür ederim.
Hem size hem de Sedat Bey'e teşekkürler, iyi günler.
Çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı ve